Rüyada cennet görmek. Rüyada cennet görmek iyidir. Cennet rüyaları hayra ve iyiye yorumlanır. Rüyasında cenneti gören kimse istek ve arzusuna, maksat ve muradına kavuşur şeklinde yorumlanır. İmam-ı Nablusi'nin yorumu. Bir kimse rüyasında cenneti olduğu gibi tam ve net olarak açık bir şekilde görse, bu rüyası onun tüm istek ve arzularına kavuşacağına, muradının gerçekleşeceğine, üzüntülerinin, keder ve sıkıntılarının gideceğine işaret olarak yorumlanmıştır. Rüyasında kendisinin cennete girdiğini gören kişi, cennete girmesine sebep ve vesile olacak hayırlı ameller işleyeceğini işarettir şeklinde yorumlanmıştır. Kişinin rüyasında bütün insanların cennete girdiklerini görmesi, o senenin bolluk ve ucuzluk olacağına, meyve ve sebzelerin, ziraat ürünlerinin çok bereketli olacağına işarettir. Rüyasında eşiyle yani hanımıyla beraber cennete girdiğini gören kişi, bu dünyada eşiyle iyi bir şekilde geçindiğini işarettir. Kişinin rüyasında cennet nehirlerinden içtiğini, cennet meyvelerinden yediğini veya cennet ağaçlarının gölgesinde gölgelendiğini veyahut cennet hurilerinden bir iyilik, güzellik görmüş olduğunu görmesi, ilim, hidayet, rızık, mülk, iyi, temiz nesil ve uzun ömür ve şehit olma gibi rüya sahibine sevap ve mertebe, itibar ve huzur sağlayacak güzelliklerden birine veya birçoğuna kavuşacağına işarettir.